Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys Kitka Games. Bir sesini bir kapatayım arkadaşlar ve oynaya basıyorum ve bağlanıyor artık. Takvimi bekleme süresi yükleniyor ve sırada harita çıkıyor arkadaşlar. Ve harita çıkacak. İnşallah futbol çıkar çünkü hiç oynamadım futbolu. Aa, bunu oynadım ben bugün ya da oynamadım. Bakın. O vurdular bana. Beni. Player H H K J D N P 1 B K R, o benim. Oo, bu çok zor. Gündüz kolaydı. Zor. Ah be, daha birinci turda eğlendim. Bu ne? Arkadaşlar buraya müziği bir koyalım. Ya bunu O güzel
Hepinize atacağım. Deniz bak.
Trabzon 4-0 yendi Sivas'ı.
Arkadaşlar istiyorsanız PlayStation video çıksın mı çıkmasın mı yorumlara yazın. 8. oldum. Hak kazandım. Bakalım daha 8 kişi daha gelebilir ama. Arkadaşlar buna bakın. Bu niye? Kaldı. 14 kişi kaldı. Bakalım acaba ne çıkacak, ne haritası? Oo. Haritaya zor bir harita gibi gözüküyor. Ya oha, bu çok zor. Burada ben takıldım var vallahi. Oha, oha. Ya oha. Bunu geçmek zor.
Daha 4 kişi daha gelebilir. Ya.
Зачем
Ah be, bitti. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bitiyor. Hepinize bay bay.